Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün burada sadece bir festivalin açılışını değil, yüzyılı aşkın bir geleneğin yeniden hayat bulmasını kutluyoruz. Boğa güreşleriyle özdeşleşen, sanatı ve kültürü doğayla buluşturan bu büyük organizasyon, Artvin'in kimliği, hafızası ve en köklü miraslarından biridir. Her yerde birinci olmak güzeldir ama Kafkasör'e katılmak birinci olmaktan da önemlidir. Çünkü Kafkasör bu geleneğin zirvesidir. Ve şimdi festivalimizin açılış programı kapsamında Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün aziz hatırasına çelenk sunmak üzere Artvin Belediye Başkanımız Sayın Bilgehan Erdem'i arz ediyorum.
Çelenk al. Çelenk yerine marş.
Teşekkürler Sayın Başkanım. Şimdi sizleri başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bu vatan uğruna can veren tüm şehitlerimizin manevi huzurunda bir dakikalık saygı duruşuna, ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Önceden planlanan meclis programı nedeniyle festivalimize katılamayan ancak kutlama mesajı gönderen Cumhuriyet Halk Partisi Artvin Milletvekili Sayın Uğur Bayraktutan'ın mesajını okuyorum. Değerli Başkanım, büyük emek ve özveriyle hazırladığınız iki altı Temmuz tarihleri arasında gerçekleşecek olan kırk dördüncü Kafkasör Kültür, Turizm ve Sanat Festivalimizin açılışında Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda yürüttüğümüz çalışmalarımız nedeniyle çok istememe rağmen ne yazık ki aranızda olamayacağım. Festivalimizin ilerleyen günlerindeki programlarda yanınızda olacağımı, bu coşkuyu bizzat yerinde sizlerle yaşayacağımı belirtirim. Artvin Belediye'mizin kültür ve sanat alanında hepimizi gururlandıran projeleri geçmişten günümüze Artvin'imizin değerlerini, tarihini ve kültürel mirasını gelecek nesillere aktarılması, ilimizin en güzel şekilde tanıtımının sağlanması adına büyük önem taşımaktadır. Başta her yıl büyük merak ve özlemle beklenen kültürel mirasımız, iki yüz yıllık geleneğimiz, Artvin, Kafkasör Kültür, Turizm ve Sanat Festivalimiz olmak üzere bu etkinlikler Artvinliler ve ülkemizin her bir köşesinde Artvin'i gönüllerinde yaşatan tüm Artvin sevdalıları için çok kıymetlidir. Artvin'imize hizmet yolunda gerçekleştirdiğiniz çalışmalar hepimiz için gurur vesilesidir ve her türlü takdirin üzerindedir. Sizin gibi çalışkan, kültürel değerlerine sahip çıkan, halkına hizmeti her şeyin üstünde tutan bir belediye başkanı ile yol arkadaşlığı etmekten onur duyduğumu özellikle belirtmek isterim.
Şimdiye kadar olduğu gibi bundan sonra da ilimizin milletvekili olarak Artvin'imiz için attığınız her adımda desteklerimizin sizlerle olduğunu belirtir. Artvin Belediye'miz çatısı altında yazmış olduğunuz başarı hikayenizin artarak devam etmesi dileklerimle. kırk dördüncü Kafkasör Kültür, Turizm ve Sanat Festivalimizin hayata geçirilmesinde emeği geçen sizlere, katkıda bulunan herkese, Artvin Belediye'mizin kıymetli emekçilerine en içten duygularımla teşekkür eder. Festivalimizin büyük coşkuyla geçmesi temennisiyle şahsınızda festivalimize katılan tüm misafirlerimize sevgi ve saygılarımı sunarım. Avukat Uğur Bayraktutan, Cumhuriyet Halk Partisi Artvin Milletvekili. Ve şimdi festivalimizin açılış konuşmasını gerçekleştirmek üzere Artvin Belediye Başkanımız Sayın Bilgehan Erdem'i kürsüye arz ediyorum.
Kıymetli Artvinliler, siyasi partilerin kıymetli temsilcileri ve sevgili yol arkadaşlarım, Borçka Belediye Başkanımız Sayın Ercan Orhan, Yusufeli Belediye Başkanımız Sayın Barış Demirci, Hopa Belediye Başkanımız Sayın Utku Cihan ve Murgul Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Yıldırım, bu güzel günde bizleri yalnız bırakmadığınız için ve festival açılışına, kortej yürüyüşüne teveccüh buyurduğunuz için hepinize içtenlikle teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz diyorum. Kıymetli Artvinliler, festivaller belediyeler için ve bulunduğu beldeler, ilçeler için, il için çok önemli etkinlikler. Bunları yapmak kolay değil. Bunları yaparken oldukça zorlanıyorsunuz. Yaklaşık kırk gündür tüm çalışma arkadaşlarımızla beraber Kafkasör Festivali için gerçekten yirmi dört saat esasıyla çalışıyoruz.
Ekonomik durumu biliyorsunuz, ülkenin içinde bulunduğu durumu biliyorsunuz. Kılı kırk yararak halktan aldığımız katkıları halkın hizmetine sunmak için canla başla çalışıyoruz. Bu bir buçuk yıl içerisinde Borçka'da Demir Elma Festivali, Kültür Sanat Festivali, affedersiniz, yapıldı ve çok güzel bir etkinlik oldu. Daha önce yine bu yıl içerisinde sevgili Barış yoldaşımız Yusufeli'nde Boğa Güreşleri Kültür ve Sanat Festivali yaptı. Dört dörtlük festivaldi. Bunun altından çıkmasını başardı. Onlara içtenlikle teşekkür ediyoruz. Sayın Utku Cihan Hopa'da şu anda bir festival gerçekleştiriyor. Geçen hafta Nazım'dan Kazım'a Yolculuk diye bir etkinlik düzenledi. Çok güzel bir anma yaptılar. Sayın Mehmet Yıldırım yine Murgul'da geçen yıl Uluslararası Tulum Festivali ve Boğa Güreşleri Festivali gerçekleştirdiler. Onlar bence çok büyük bir alkışı hak ediyorlar. Bu kadar yokluk, bu kadar olanaksızlık içerisinde böyle festivaller, böyle etkinlikler gerçekleştirdikleri için onları huzurlarınızda sizlerle beraber alkışlamak istiyorum. Durum, gündem ne olursa olsun halka hizmet etmek için yirmi dört saat üç yüz altmış beş gün esasıyla çalışmaya devam edeceğiz. Bu şevk sizlerden aldığımız, kültürümüzden aldığımız e, önemli bir unsurdur. Bu şevkle, bu anlayışla çalışıyoruz. Şimdi de kırk dördüncüsünü gerçekleştireceğimiz Kafkasör Kültür ve Sanat Festivali'ni sizlerle beraber iki, üç, dört, beş, altı Temmuz'da gerçekleştireceğiz. Tabii gönül ister ki sanatsal etkinliklerimiz, kültürel etkinliklerimiz daha fazla olsun. Bunları yapmak için, bunları gerçekleştirmek için elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Bizim şöyle bir sloganımız var. İyileri başkalarına yanlış gördüklerinizde lütfen yüzümüze söyleyin diye. Bu minvalde gerçekleştireceğimiz festivalde eğer kusurlarımız olursa affola. Lütfen bunları gelin içtenlikle yüzümüze söyleyin. İyi gördüklerinize de herkese anlatın ki bu festivallere katılım olsun. Artvin, Artvin'in ilçeleri, kültürü, sanatı, edebiyatı, insanı başka insanlar, başka uluslar tarafından da tanınabilsin. Lafı fazla uzatmak istemiyorum. Bu önemli bir festival. Bu festival tabii sadece belediyemiz bünyesiyle gerçekleştirilecek festivaller değil. Esnaflarımızdan çok önemli bir katkı sunuldu. Bunun büyüğü küçüğü, azı çoğu önemli değil.
Yapılan katkıların içtenlikle yapılması çok önemli. Sizin nezdinizde festivalimize katkı sunan, kuruş hesabı, lira hesabı da olsa katkı sunan herkese içtenlikle, bütün kalbimle Artvin adına teşekkürü, minnettarlığı bir borç biliyor. Onlar için de bir alkış almak istiyorum. Kıymetli misafirler, cümlemin başında da söylediğim gibi bu festivaller bizim tek başına altından kalkabileceğimiz festivaller değil. Başta Sayın Valimiz Doktor Turan Ergün olmak üzere Karayolları Şube Müdürlüğü'ne, Orman Bölge Müdürlüğü'ne, festivalimize ve bize katkı sundukları için çok çok teşekkür ediyor. Festivalimizin mutluluk, huzur, güven ve neşeyle geçmesini diliyor. Buraya kadar teveccüh buyurduğunuz için hepinize iyi bir festival geçirmenizi diliyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Başkanımıza bu anlamlı konuşması için teşekkür ediyoruz. Festivalimizin hazırlanmasında emeği geçen tüm kurum ve kuruluşlara, destek veren boğa sahiplerine, sivil toplum örgütlerine ve en çok da bu geleneğe gönülden bağlı Artvin halkına sonsuz teşekkür ediyoruz. Şimdi programımız halk oyunları gösterisi ve ardından resim sergimizle devam edecek. kırk dördüncü Kafkasör Kültür, Turizm ve Sanat Festivalimiz kutlu olsun. Hepinize iyi eğlenceler.
Buradan alalım o zaman.
Sayın Valimiz Turan Ergün programımıza teşrif etmiştir. Hoş geldiniz.
Artvin Halk Oyunu ekibiyle baş başa bırakıyorum.
Programımız halk oyunları gösterisiyle devam ediyor.
Hazır mı? Tamam, evet.
otuz saniyeyi alabilsem tamam da. Evet. Heyecanlandılar. Zaten canlı yayın yapıyor mu? Yapıyor. Seninle Eko'yla röportaj yapalım mı? Eko'yla. Güzel bir haber çıkarabilir miyim? Dört yıldır, beş yıldır bu insan hakları almayan, aşırı derecede kullanmıyor. Yok. Ve adama uyuyor, onu da kullanmıyor. Bana burada.
Kim kime?